Çok kıymetli dostlar, hepinize selamlar olsun. Geçen hafta haftalık tarama listesinde gerçekten güzel bir performans elde ettik. İnşallah bu hafta da geçen haftaki performansın daha iyisini elde etmek dileğiyle videoya başlıyorum. Öncelikle endeksle ilgili biraz yorum yapmak istiyorum. 11.252 zirve direncimizle 11.252 kırmamızla beraber 11.372 seviyesine ulaştık. Bundan sonra yapmamız gereken en önemli olay 11.252 zirve olup geçtiğimiz için bundan sonrası için burayı destek olarak takip etmemiz ve bu seviyeyi destek seviyesi olarak almamız gerekiyor. Çünkü baktığınızda bugün endeksteki güç, hacim gayet yerinde. Özellikle son iki gündür, yani Perşembe ve Cuma günkü oluşan işlem hacmi artık rekor seviyesinde. Yani yaz ayları olmasına rağmen bu oluşan rekor hacimler gayet güzel. Ciddi bir ralli, hani 13.500 15.000'ler daha önce konuştuğumuz ralliler gelecek mi bilmiyorum ama şu an için burada yükselen trendin tadını çıkartmak lazım. Hani düzeltme gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bunu bilebilen kimsenin de olduğunu sanmıyorum. Sadece sistemsel bir hareket yapmamız gerekiyor. Bizim burada özellikle piyasadan faydalanabilmemiz için sistemli bir hareket yapıp sistemli bir şekilde yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bugün 11.252 altında sıkıntı oluşur ama bu seviyeye kadar oluşacak düzeltmelerde bir sıkıntı görmüyorum. Normaldir ve güç toplaması için de endeks adına olumlu bir şeydir. Yukarıda artık trendi kırdık. 13.500'ler hedef rakamlarım, açıkça söyleyeyim. Belki çok iddialı, belki diyeceksiniz momentum yoruldu. Evet, göstergeler yoruldu, yalan değil. Özellikle günlük olarak baktığımızda göstergeler yoruldu. Haftalık olarak birazcık daha zaman var. Yani momentumun yorulmasına birazcık daha zaman var. Aylık bazda baktığımızda aslında burada orta vadede aylık grafik müsaade ediyor. Yükselmemiz için ciddi bir neden olduğunu gösteriyor. O yüzden yükselişin tadını çıkartmaya bakın, para kazanmaya bakın. Haftalık tarama listelerinde güzel performans yakaladık. Burada değerlendirenler olduysa ne mutlu bana. Hepsine bol kazançlı, bereketli olmasını diliyorum. Sadece her zaman söylediğim gibi burada yapmamız gereken borsa adına sistem oluşturmak ve bu sistem doğrultusunda hareket etmek olacaktır. Şimdi ben haftalık tarama listesindeki portföyüme bir fon gözüyle bakıyorum. Her hafta kendi gücüm yettiği kadar haftalık listeden alıyorum. Stop olan hisselerde pozisyonumu kapatıp stop olmayanlarda da Pozisyonumu devam ettiriyorum. X hesabımdan bir saat olmadı bile sizlere de kar zarar durumunu paylaştım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz kar zarar durumu 16 Ağustos haftalık tarama listesine ait. Orada dikkat edin, ortalama karları da yazdım. Yani bir fon edasıyla yatırım yaptınız, hisselerin hepsini aldınız. Ortalama en yüksek kar %14, kapanış karı %7 olarak haftalıkta kar almışız. Bu gerçekten ciddi bir oran. Şekerbank özelinde <clears throat> çok affedersiniz, haftalık %34'lük bir kar yapmışız. Yani gördüğü en yüksek rakam %34 kar olmuş. Kapanış karı ise %23 kar olmuş. Şu an bunu X hesabından attım. Ekranda gördüğünüz gibi de haftalık tarama listesinin kar zarar durumunu sizler de inceleyebilirsiniz. 19 Ağustos Salı tarama listesinde ise yine aynı şekilde ortalama kar en yüksek %6 olmuş. En düşük kapanış karı %2 olmuş. Yani siz burada 4 hisseyi aldınız. Ortalama en yüksek kardan %6 alırsınız, %3 alırsınız. Kapanış karı %2 alırsınız. Bu tamamen artık sizin trade stratejiniz ve borsa bilginizle alakalı bir durum. Burada baktığımızda MOB.TR'de %11'lik bir kar, Emlak Konut'ta %9'luk bir kar var. Bunların da ortalama yansıdığı karlar da gayet güzel. Yani demek istediğim olay şu, artık böyle bir trend yakalayabildiyseniz tadını çıkartın, para kazanmaya bakın. Ben de hem kendimden emin olarak biliyorum ki olumlu trende girmiş olan hisseleri, para girişi olan hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Sizler de görüyorsunuz ki Instagram abone ol hesabında, abone ol kısmında Sasa hissesini defalarca yazdım. Ki daha önceki haftalarda Sasa hissesi tarama listemde de çıktı. Şimdi bu benim stratejim. Siz örnek veriyorum buradaki bir hisseyi alıp 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta taşıyabilirsiniz. Yani iz süren stop mantığıyla aldığınızda herhangi bir problem olmaz. Karı korumak adına yapabileceğiniz, yani iz süren stop mantığıyla hisseyi 3.39'dan aldınız. Şu an diyelim ki 5 TL'ye geldi. İz süren mantığıyla karı yedirmeden hisseyi taşıyabilirsiniz. Oldu ki mesela Sasa bilançosuyla beraber ertesi gün %5, %7 geri çekildi. Burada karı yedirmemek adına kurmuş olduğumuz sistemdeki iz süren stopun altında pozisyonu kapatıp karınızı alacaksınız. Yani ilk başlangıç noktanızdaki hedef fiyat ve stop loss fiyatıyla son fiyattaki stop loss fiyatı aynı olmayacaktır. Yani bunlar bir sistem geliştirme olayıdır. Her zaman diyoruz tabii finansal okuryazarlık çok önemli. Bu noktada finansal okuryazarlığınızı geliştirebilirsiniz. Sizler adına çok iyi olacaktır.
Ben özellikle elimden geldiği kadar bu doğrultuda sizlere yardımcı olmayı aslında yardımcı olduğumu düşünüyorum. Fakat tabii ki bazı kişilere sunmuş olduğumuz tarz borsa bilgisi belki de mantıklı gelmiyor olabilir. O yüzden kendinize en doğru yolu kendiniz bulacaksınız. Burada benim göstermek istediğim yol, borsada bir trend başladıysa biz burada dibini sıyırarak sonuna kadar götürürüz. Bu işi de yükseliş trendine girdiğinde en iyi bu işi bilenler yapar. O yüzden mutluyum. Özellikle son 2, 3 hatta 4 haftalık performanstan çok mutluyum. Zaman zaman günlük trade'lerde zorlanıyoruz ama özellikle bu hafta günlük trade'lerde de gerçekten muazzam kapanışlar, muazzam hisseler yakaladık. Özellikle bunlardan birisi Netaş ve Kront oldu. Bunları tabii bir bilgi birikimi doğrultusunda oluşturabiliyoruz. Faydamız olduysa ne mutlu sevgili dostlarım. Öncelikle şimdi Eylül ayında da bir eğitim gerçekleştireceğim. Birebir şeklinde gerçekleştireceğim eğitim İstanbul'da olacak. Birebir VIP sınıflarda gerçekleştireceğiz. Katılmak isteyen görmüş olduğunuz numara üzerinden arayarak eğitimlere kayıt yaptırabilir. Eğitim sonrasında bir WhatsApp eğitim grubumuz olacak ve bir ömür sizlere destekte bulunmaya ve grubumda devam etmeye, orada yorumlar yapmaya devam edeceğim. Sizler de kendinizi finansal okuryazarlık anlamında geliştirmek istiyorsanız iletişim numarasından arayarak eğitime kayıt yaptırabilirsiniz değerli dostlarım. Ve gelelim öncelikle BIST 100 endeksi kapanışından yola çıkarak 11.372 kapattık. 114 milyarlık, pardon 146 milyarlık bir işlem hacmi, rekor bir işlem hacmiyle kapattık. Günlük periyotta dediğim gibi şu an özellikle stokastik indikatöründe bir yorulma söz konusu. Diğer indikatörler ve para girişinin olumlu olması beni mutlu ediyor ve yükselişin devam edeceğini görebiliyorum, söyleyebilirim bu noktada. Ama oldu ki olumsuz bir senaryo gerçekleşti. Burada yapmamız gereken olay 11.252 altında stop olmak. Yani pozisyonu hisseye göre değerlendirmek olacak aslında. 11.252 altında açmış olduğunuz pozisyonları pozisyon özelinde değerlendirerek hareket etmeniz hem stratejik hem de daha mantıklı olacaktır. O yüzden 11.252 bundan sonra takip etmemiz gereken önemli bir hedef direnç olacak, hedef destek olacak 11.252. Şimdi direnç olarak artık nereyi takip edeceğiz? Şimdi özellikle BIST 100 endeksinde direnç olarak takip etmemiz gereken noktalar zirve noktalarında Fibonacci'yi çok iyi kullanmamız gerekiyor. Fibonacci noktasında da İsterseniz daha önceki <clears throat> burada görmüş olduğunuz grafik gibi dipten tepeye bir Fibo impuls atarak yukarıdaki direnç hedeflerini çıkartabilirsiniz. İsterseniz de zirveden dip noktaya bir Fibonacci atarak mevcuttaki, yani sırada gelen hedef dirençlerini takip edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz grafikte ben Fibo Impulse kullandım. Yukarıda özellikle Fibo Impulse'da %100 seviyesini yakın direnç olarak takip edeceğim. Günlük periyottan bahsediyorum. Fibo Impulse %100'lük direncine baktığımızda 11.455 yakın direnç olarak takip edeceğim rakam olacak. Geri çekilmelerde de dediğim gibi günlük periyotta 11.252 desteğini yeni haftada takip etmeye devam edeceğim sevgili dostlarım. Şimdi endeksin haftalık bazda özellikle bizi en çok ilgilendiren nokta bu. Haftalık bazda endekste nereye dikkat etmemiz gerekiyor? Artık gördüğünüz gibi haftalık grafikte yükselen bir trend var. Yeşil çizgiyi görüyorsunuz yukarıda. Yeşil çizginin üzerine attık. Yani 11.372 kapattık. Bundan sonrası için bu kanalın içerisindeki hareketler bizi işte 13.500 seviyelerine götüreceğini düşünüyorum. Zaman alır. Özellikle Eylül'ün son haftasında biliyorsunuz faiz indirimi söz konusu olacak. Piyasa beklentisi 250-300 baz puanla konuşuluyor. Tabii ne olur net bir şekilde bilen yok ama benim de beklentim piyasa beklentisi doğrultusunda 250 baz 300 baz puanlık bir indirimin piyasayı rahatlatacağını düşünüyorum. Buradaki mantık da şu: piyasa bunu belli ki önceden fiyatlayacak. Biz de piyasa bunu önceden fiyatlandırırken bu geminin içerisinde bulunup bu yükselişten faydalanabilmek olacaktır. Çünkü faiz indiriminden sonra muhtemelen bir düzeltme yaşayacağız. Belki de sert bir düzeltme olabilir. Ama bu rakamlara gelebilirse, yani bu tamamen hani tahmini ve hayali bir olay. Yani şu an geldiğimiz nokta işte 11.372 seviyesini kırdık. Kanal içerisindeki hareketlerle beraber en azından 12.000, 12.500, yani 13.000 bantlarını zorlayabilirsek faiz indirimle beraber biliyorsunuz bizim piyasalar bu haberlerden sonra düzeltmesini yapar. Faiz indirimiyle beraber bir düzeltme yaşayabiliriz. Bu da sağlıklı olacaktır. Yani düzeltmeler endeksin güç kazanıp tekrar yukarıya vurması için büyük bir fırsattır. Burada da günü geldiğinde güncel rakamları sizlere vereceğim. Haftalıkta göstergemiz pozitif. Rakam olarak baktığımızda işte 11.252 burada da artık destek seviyemiz olacak. Çünkü zirveyi kırdık. Zirve üzerindeki hareketler pozitiftir. 11.252 desteği bundan sonra orta vadede de şu an için önemli bir rakam olacak sevgili dostlarım.
Yukarı yönlü baktığımda şu an için direnç hedefi dediğim gibi haftalıkta vermek yanlış olacak teknik olarak. Günlük olarak o dirençleri takip etmekte fayda görüyorum. Yükselen trendde çok fazla direnç aramanız da yanlış olacaktır. Nedeni de şu. Mevcutta bir yükseliş trendi var ve bu trendi yakaladınız. Bu trendde yapmanız gereken en büyük kural ve en önemli nokta destek seviyelerinizi net bir şekilde belirlemek olacak sevgili dostlarım. O yüzden yükselen trendde direnç değil destek arayın. Düşen trendde de destek değil direnç arayın. Yani sonuçta trend düşüyor. Zaten destek kırılacak. Adı üstünde düşüş trendi. Düşüş trendinde destek kırılır. Önemli olan burada düşüş trendinde direnç kırabiliyor muyuz? Ona bakmamız lazım. Yükselen trendde de yukarıda direnç değil aşağı yönlü destek aramanız lazım. Çünkü sonuçta trend yükselirken bir bozulma oldu. Desteği kırdı mı kırmadı mı? En önemli unsur teknik olarak ve bilimsel olarak bu olacaktır. Bu bilgiyi de eğitim maksadıyla vermiş bulunayım sizlere. Özellikle yükselen trendde destek aramanız portföyleriniz açısından güzel olur. Ve gelelim şimdi haftalık tarama listesine. 22 Ağustos haftalık tarama listesinde yine 7 hissenin detaylı olarak analizini sizlerle paylaşacağım. Bunların ilki Tekfen. Tekfen kapanış gayet güzel. Hisse kapanışı 112.50. Yukarı yönlü hareketlerde artık daha önce oluşturduğu tepe noktalarına bakıyorum. Yani bu grafikte görmüş olduğunuz tepe noktalarında özellikle daha önce oluşturmuş olduğu zirve 131 olarak takip ediliyor. Çünkü belli bir direnci kırmış. Bundan sonraki direnç daha önce test ettiği noktalar olacaktır. 131 hissede hedef direnç olarak takip edilebilir. Hisse 50 günlük ortalamasını kırmış. Yani 50 günlük ortalama direnci olan 110 seviyesini kırmış. Geri çekilmelerde ilk destek 110 olacak. İkinci destek ise 107.86 seviyesini takip etmemiz gerekiyor. Para girişlerine bakacak olursak Cuma günü itibariyle pozitif bir para girişi var. Bununla beraber özellikle göstergelerin de pozitif olduğunu ifade edebilirim Tekfen'de. İkinci hissemiz Bigen. <clears throat> Uzun zamandır yani Bigen aslında sistemimde çıkmayan bir hisseydi. Biraz inceleme fırsatında bulundum. Takas ve aracı kurum dağılımı pozitif. Kapanış olarak günün yükseğine yakın noktalarda daha önce test etmiş olduğu zirve noktalarında kapatmış. 12.74 kapatan hissede daha önce test etmiş olduğu zirve direnci 12.84 olarak takip etmemiz gerekiyor. 12.84 üzerinde 13.23 ikinci hedef direnç olacaktır. Perşembe ve Cuma günkü para girişleri pozitif. Bununla beraber de göstergelerin pozitif olduğunu ifade edebilirim Bigen'de sevgili dostlar.
Üçüncü hissemiz Nuh Çimento. Şimdi Nuh Çimento çıktıktan sonra aklıma şu geldi. Faiz indirimlerinde bankacılık endeksi ve GYO'da bir hareketlilik söz konusu olacaktır ki bu hafta GYO'larda kısmen bir hareketlilik oldu. Eğer ki olası bir GYO rallisinde bu sektörden faydalanacak en büyük sektör çimento sektörü olacaktır. Çimento sektöründe de daha önce genele paylaşmış olduğum bir Çimsa analizi var. Çimsa'yı da teknik olarak beğeniyorum ama bu hafta tarama listemde çıkan Nuh Çimento oldu. Kapanış 236 dar bir bantta, özellikle grafikte görmüş olduğunuz yeşil çizgi ve pembe çizgi arasında hisse gitmiş gelmiş, yani 227 ve 238 bant aralığında gitmiş. 238 yeni haftada yakın direnç olacak. Bunun üzerinde hissede 249'luk hedef direnci var. Geri çekilmelerde 227 pivot desteği önemli takip edilmesi gerekiyor. Para girişi ve göstergelerin de pozitif olduğunu ifade edebilirim Nuh Çimento'da değerli dostlarım. Diğer bir hissemiz Demsaş. Yine sıkışma olmuş, teknik olarak güzel görünen hisselerden bir tanesi. 7.83 kapatmış hisse, yukarıda 7.85 yakın direnç ve üzerinde 7.97'lik hedef direnç takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde 7.70 ve pivot desteği 7.58 önemli olacak. Genel olarak baktığımızda çok yükselmemiş ve hafta içerisinde kısmi para girişlerinin olduğu bir hisse. Cuma günde blok bir para artışı görüyorum. Göstergenin de pozitif olduğunu ifade edebilirim Demsaş'ta sevgili dostlar. Bir diğer hisse Panelsan, biliyorsunuz İET 2025 model portföyde olan bir hisseydi. Fakat yılbaşında bir kötü başlangıç ve sonrasında piyasanın azizliğine uğramış bulunmaktayız. Şu anki konjonktürde özellikle yükselen trendle beraber bu tür hisselerde sert hareketler görebilirsiniz. Model portföyümde devam ediyor. Onu da inceleyebilirsiniz. Panelsan 41.94 hisse fiyatı, kapanış fiyatı. Yukarıda hedef direnci 42.88, yeni haftada takip etmemiz gereken önemli direnç seviyesi. Geri çekilmelerde pivot desteği 39.90 olarak izlememiz gerekiyor. Özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günkü para girişleri güzel. Hisse daha önce test etmiş olduğu 42.88 direncini kırabilirse yukarı yönlü sert hareketler izleyebiliriz. Pivot desteğinin altında lütfen dikkatli olun. Para girişleriyle beraber göstergelerin de pozitif olduğunu ifade edebilirim Panelsan'da.
Bir diğer ise savunma sanayiden, savunma hisselerinden bir tanesi Altınay Savunma. Şimdi baktığımızda, grafik olarak baktığımızda Altınay'da uzun süredir yatırımcısını bezdirmiş olarak görüyorum. Bu noktalarda artık yatırımcısını mutlu edebilir çünkü dip oluşumunu hacimle beraber, kısmi bir hacim artışıyla beraber tamamladığını görüyorum. Hisse kapanışı 77.85 yukarıda 79.93'lük bir hedef direnci var ve bunun üzerinde hissenin sert hareketler yapması için 50 günlük hareketli ortalama direnci 83.99 olarak takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde yeni haftada ilk destek 76.61 pivot desteği olacak ve buranın altında özellikle stop olmamız gereken rakam 75.23 olarak takip edilebilir. Şu an itibariyle baktığımda geçen hafta kısmi para girişleri var fakat yetersiz bir hacim görüyorum. Özellikle pazartesi itibariyle hacim konusundaki sıkıntıyı çözebilirse yukarı yönlü sert hareketler görebileceğimiz bir hisse olabilir. Göstergelere baktığımda da kısmi bir pozitiflik var. Burada da para girişi odaklı bir hareket olması gerekiyor ki göstergelerin de pozitif seviyeye çıkabilsin. Şu an için teknik olarak uygun ama para girişi yetersiz. O yüzden destek seviyelerin altında dikkat etmeniz gerekiyor değerli dostlarım. Bir diğer hisse ve son hisse Kafein. Hisse kapanışı kafeinde 11.27. Yakın bir direnç var 11.36 pivot direnci ama önemli olan direnç 11.98 takip edilmesi gerekiyor hissede. Geri çekilmelerde özellikle stop olacağımız seviye 10.42 olarak takip edebiliriz. Özellikle salı ve cuma günü bir para girişi var. Cuma günü blok bir para girişi olmuş ve bununla beraber de göstergeler pozitif seviyeye çıktığını görüyorum. Yeni haftada yine aynı şekilde para girişinin devam etmesi gerektiğini ifade edebileceğim bir hisse. Şimdi 7 hissenin detaylı olarak analizini aktardım sizlere. Özellikle destek seviyelerinin altında dikkat edin. Piyasayla inatlaşılmaz. Piyasa her dönem fırsat veriyor. Bu fırsatları da oluşturmanız için teknik bilgilerinizin iyi olması gerekiyor. Gün içerisinde hafta içi Instagram abone ol kısmında trade hisselerini yazıyorum. 32 lira 99 kuruş gibi komik bir rakama yapıyorum bunu da açıkça söyleyeyim. Instagram abone ol kısmından abone olarak gün içi trade hisselerinde oradan ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalı abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.